Danışanımla bir çalışmamızda gerçekten şiddet gördüğü bir evliliği vardı. Kendisini yetersiz hissediyordu. O evin içinden çıktığında ne yapacağını bilemiyordu. Çok çaresizdi. Konforsuz konfor alanı aslında kötü olduğunu bile bile, olumsuz şartlara rağmen oradan çıktığında ne yapacağını bilemediğin için kalmayı tercih ettiğin yer. Konforsuz konfor alanından insanlar çıkmak için çok büyük travmalar yaşamayı beklerler. Konforsuz konfor alanındaki strese, üzüntüye, kaygıya, bunlara katlanıyor. O alandan bir şekilde çıkmalı. Yoksa o konforsuz konfor alanı bir süre sonra çok büyük bir hastalık olarak ona dönüyor. Yaşın geçmesiyle birlikte karşıdaki kişiden intikam almak için kendini hasta ediyor. Kendini hasta ederek karşıdaki kişinin ona bakmasını sağlayarak da ondan intikam alıyor. Eğer siz de yaşadığınız yeri, yaşadığınız evi, yaşadığınız ilişkiyi konforsuz konfor alanı olarak görüyorsanız, sürekli orada bir yargı, rezil edilme, eleştirilme durumunda kalıyorsanız o konforsuz konfor alanından mutlaka çıkmalısınız. Yapmanız gereken şey cesaretinizi toplamak ve o durumla yüzleşmek.